Jadeynas kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey bekliyordunuz değil mi? Ama bakın vlogla... Bu uçak acaba nereye gidiyor? Bana on bin yıldan beri abi vlog çeksene falan gibi şeyler diyordunuz.
Aslında sadece bir kişi dedi.
Ve işte bugün inanılmaz şeyler olacak ya bugün. Öncelikle bize Osimhen geldi. <laughs> yüz milyonluk oyuncu bizde lan. Şöyle de bir arabam var. Kesinlikle ben çok fanatik olduğumu zannetmiyorum. Öyle sarı kırmızı bir renk gördüm öyle. Kullanayım dedim. Kesinlikle o kadar da fanatik değiliz yani. Burası benim villam. Şöyle bir tane arabam var. O diğeri de hizmetçinin. Gara garajı boş ver şimdi. O başımızı iş almayalım. Oğlum ben sana video çektiğimi söylemiştim. Sen niye ayrılmadın hala buradan? Evet, bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Neyse. Bu görmüş olduğunuz benim havuz. Yetiyor yani. Sıkıldığım zaman girip atlıyorum böyle. Yani adam olana çok bile. Şöyle hatta bir deneyelim. Sizin için kıyafetle havuza gireceğim. Şöyle bir... Avradının soyadı. Oo, oo, biraz biraz soğukmuş bu. Bize Osim, Osimhen gelmişti. Size bundan bahsetmiş miydim? Hani yüz milyonluk olan hani. Hani yüz milyonluk olan. Dünyanın en pahalı futbolcularından birisi olan Osimhen hani. Yarışalım mı lan? Hadi lan hadi. Şş, benim benim araba daha hızlı. Şş. Gel lan buraya. Arkadaşlar yine inanamıyorum ama şu an neler olduğunu ben de anlamıyorum. Bir dakika. Ben buna tutuldum. Ben buna tutuldum. Aha. Dur lan dur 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 dur. Hey. Vlog çekiyorum vlog. Kamera şakası dur dur. Ulan kapı öyle mi açılır ayı? Bu arada trafikte arkadaşlar sakin kalmak çok önemli. Öyle trafikte araba sürerken e, sinirlenmemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, sinirlenmeyince daha sağlıklı bir trafik akışı olabilir. Dur sana lan! Araba geliyor burada. Öyle lap diye geçilir mi? Neyse en azından bizde de Osimhen var yani. O yüzden bugün biraz daha keyfim yerinde yani. Bugün biraz daha keyfim yerinde. Arabamın annesi ağlamış. Yavaş lan! İnsene. Şş, sen bir insene bakayım. Sen bir insene bakayım bir. Sen bir sen insene bakayım. Sen sen bu artık benim. Geliyor musun lan? He? Gel gel. Oğlum sen lan! Yut lan şu. Sen ne korna çalıyorsun lan? He? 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 Kendine şaplak attı. Sen kime korna çalıyorsun lan? He? Babanız gelsin lan. Sen hayırdır lan önüme kuruyorsun? He? Sakin kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Polis sirenleri falan çalıyor ya. Hayır olsun yani acaba. Şehirde de arkadaşlar görüyorsunuz çok suçlu insanlar var yani. Evet arkadaşlar. Şu an şehrin en tehlikeli yerine geldim. Görmüş olduğunuz üzere şu ileride çete grubu var. Şöyle yakınlaştırıyorum. Yanlarında da köpeği var. Şöyle bakalım. Onlarla bir konuşalım bakalım bize neler diyecekler. Ee, kolay gelsin.
Arkadaşlar kolay. Abi merhaba. Vlog çekiyor. Vlog çekiyordum abi. Şey, bu şehrin güzelliklerini tanıtıyordum da ben. Ne kadar güzel değil mi abi? Böyle hava tertemiz böyle. Abi havanın güzelliklerinden bahsediyordum. Sen ne dedin? Oğlum sen kimin anasını? He? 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 İki kişisiniz. He? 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 Hayırdır lan? Ne oluyor lan? Anneni değiştim. Abi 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 abi. Abi abi. Evet arkadaşlar, şehrin güzelliklerini tanıtırken maalesef ortalık biraz karıştı. E, hastanelik oldum ama merak etmeyin, iyiyim. Aradan sadece iki hafta geçti. Çok da uzun bir süre değil. Yani biraz iyiyim. Ama bu vlog bitmesi lazım. Her şey sizin için. Umarım videoya like atarsınız. Siz her zaman böyle durumlarda sakin kalmaya çalışın. Aynı benim gibi. Ben çok çok sakin bir insanımdır yani. Öyle çok kolay sinirlenmem. Şehrimizin abileri burada böyle takılıyorlar. Hocam kolay gelsin. Abi ne yap? Abi merhaba dedim, ne var bunun? Abi tam, tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol abi bak. Her zaman sakin kalarak işleri çözebilirsiniz. Gördünüz mü ben ne kadar sakinim. Normalde bunun kel kafasına bir şaplak atardım ama yapmıyorum. Siz her zaman sakin olun. Sen hayırdır? Avradının soyadını değiştirdim. Siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? He? He? Neyse arkadaşlar, böyle sakinim şu an. Her zamanki gibi sakin devam ediyoruz. Böyle ara sıra böyle oluyor. Çok hafif böyle minnacık böyle sinirleniyorum ama yani olur yani, sizde de vardır yani. Hafif sinirleniyor olabilir. Ben de şey diyorum, Osimhen bize geldi abi. Osimhen, Osimhen Galatasaray'da. Adam yüz milyon euro diyorum. yüz milyonla bak Süper Lig'deki çoğu takımdan daha değerli. Anlatabiliyor muyum? Ya şş, dinle. Süper Lig'deki bak Süper Lig'deki çoğu takımdan daha değerli. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bana mı gel? Anneni! Biz bir zamanlar C J... Oo. Evet bakın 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 her yerdeler ha. Her yerdeler arkadaşlar. Burada burada en ufak bir yanlış anlaşılma bu videonun hiç kanala atılmamasına sebep olabilir. Yani bilmem anlatabildim mi? Tam şu evin olduğu yerde C J'in evi vardı. Artık yok. Ev yıkılmış, yeni bir ev yapılmış oraya. Buralar öyle şey olmuş, değişmiş. Şöyle kafe kamerasına geçelim. Abi sakin olun. Ben mahallemizin güzelliklerini e, takipçilerime tanıtıyorum. Sakin olun, sakin olun. Şöyle.
Oğlum bak. <laughs> Biraz kaşınıyorlar ama ben sakin oluyorum her zamanki gibi arkadaşlar yani hani. Normalde sinirli bir insan olsaydım giderdim şunu şöyle ensesine bir tane koyardım ama sıçtım şu an. Şu an peşimde ordu var. Dur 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 dur. Hey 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 hey. Abi kamera şakasıydı abi. Yemedi arkadaşlar. Aa geliyor. Anneni bıçağa bak. Bir tek sende mi var sanıyordun lan emanet he? He? Evet arkadaşlar, kanalı üç aydan beri video gelmiyordu. Minnacık bir aksilik yaşadık. Bir şeyler oldu. Çok fazla irdelemeyin. Ben o yeri bir daha ziyaret etmeye karar verdim. O yeri bir daha ziyaret edeceğiz ama bu sefer farklı olacak. Nasıl farklı olacağını izleyip görün. Evet şimdi agaları da topladık. İntikamımızı alacağız. Senden başlayalım. Şşş. Şapkasını s**. Sen bana artistlik yapmıştın he? He? Hadi. Hadi lan. Gel buraya gel. Gelin lan. He? Adam mı oldunuz lan? Tertemiz atla. Atla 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 atla. Bu daha başlangıç oğlum. Avradının. Sen de onların adamındansın değil mi lan? Hı? Hı? Evet arkadaşlar. Oğlum videonun kapanışını yapacağım. Sen niye şimdi benim gelip bölüyorsun? He? Sen niye beni bölüp? Sen bir insene şuradan bakayım bir. He? Senin derdin ne birader? He? He? Gel.
Böyle anlık sinirler size zarar verir arkadaşlar.